Arkadaşlar selam aleyküm. Ben Ahmet Kaya. Çilkanya Yaylası'ndan herkese selam olsun. Yağmurlu bir gün. Bayağı ıslandık bakın. Her yerimiz mahvoldu. Allah'tan şemsiye var. Koyunları da sabahtan beri otlatıyoruz. Durmuyorlardı. Şimdi gördüğünüz gibi önünde değilim. Eşeği almaya geldim. Eşek de gidiyor. Her baba yiğidin harcı değildir. Böyle koyunları böyle yağmurlu havada durdurmak. Yeni geldim bu arada, yoksa hep önünde duruyorum. Koyunlar yağmurlu havada hiç yerinde durmaz. Normalde güneşte zaten duruyor. Yalnız yağmurlu havada hep geziyor, hep geziyor. Ben de böyle güzel bir yere getirdim. Önünü tuttum, tuttum, tuttum. Sonra durdu. Böyle manzara göstereyim. Hava bu arada yeni biraz güzel oldu. Güneş biraz kendini gösterdi. Şöyle. Bugün bayağı yağdı yani. Ez ê te ra son bixwim bi sonda qesemê ji navê Qur'anê. Ah xalê Şakir ah. Hala tu jî dibijî. Ez ê te ra son bixwim sonda qesemê bi navê Qur'anê. Arkadaşlar kanala abone olalım. Köpekleri soruyor olursanız köpekler Guru yanımda, Guru. Şu Neala gitti. Diğerleri de et yiyorlar, et. Onlara et getirmişim. Kendi kolukun orada et yiyorlar. Hemen bir yakınlaştıralım koluku. Böyle arkadaşlar.
Güneşe, yıldızlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem, dön gel. Arkadaşlar, hadi xatirê we. Bes.